Gündem programından herkese merhaba. Sosyal medyada yeni tehlike var ve bunun detaylarını konuğumuz Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Doçent Doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Hocam, sosyal medyadaki tuzaklar bitmiyor. Yenisi eklendi. Bana da arka arkaya mesajlar geliyor.
Evet.
Yeni yöntem şu. Mesaj atıyorlar ve diyorlar ki gündem oldunuz şu sitede ya da işte şikayet sitesinde hakkınız açılmış bir takım şeyler var diyorlar.
Evet. Evet.
Ve oldukça da yayıldı sanırım.
Tabii. Evet.
Nasıl önlem alabiliriz bu konuda?
Şimdi tabii siber hırsızlar her gün türlü yöntemler geliştiriyorlar. Aslına bakarsanız Instagram'ın olmasının sebebi kişilerin, kullanıcıların Türkiye'de çok fazla ilgi göstermesi. Instagram hakikaten günümüzde belki de Türkiye açısından değerlendirdiğimizde sosyal medyanın en birincil hali haline geldi. Çok fazla kullanıyoruz. Çok fazla iletişim halindeyiz. Hemen hemen her kullanıcının Instagram hesabı mevcut. O yüzden burada Instagram'ın seçildiğini görüyoruz. Öncelikle bu telif yalanıyla ortaya çıkmıştı. Çünkü hepimiz videolar, içerikler paylaşıyoruz. İşte siber hırsızlar öncelikle işte hesabınız kapanacak. İşte bir telif hakkı var olan bir içerik paylaştınız. Çünkü biliyorsunuz işte klipler paylaşıyoruz. Filmlerden bazen sahneler paylaşıyoruz.
Ama bu yöntem artık çok bilinir hale gelince yeni bir şey gerekti.
Bazen... İşte evet. Ne yapalım dediler, ne edelim dediler. Hangi yöntemi geliştirelim de kullanıcıları mağdur edelim, hesaplarını ele geçirelim dediler. Bu sefer de doğrudan kişilerin duygularına hitap eden, kişiliklerine hitap eden, kariyerlerine hitap eden yalanlarla, sahte görsellerle birlikte dolandırmaya başladılar. Nasıl oldu bu işlem? Biraz anlatalım değerli Medya Tava izleyicilerine. Şimdi size arkadaşınızdan bir mesaj geliyor. Aslında arkadaşınızdan gelmiyor. Çünkü arkadaşınızın da hesabı ele geçirilmiş siber hırsızlar tarafından. Aynı yalanla, aynı yöntemle ele geçirilmiş. Şimdi tabii örnek verelim. İşte biz Instagram'da arkadaşız. Siz bana bir mesaj gönderiyorsunuz. Tabii ben bilmiyorum sizin hesabınızın siber hırsızlar tarafından ele geçirildiğini. İşte ya, hocam merhaba, işte bir şikayet sitesinde sizinle ilgili işte çok farklı iddialar, yalanlar koymuşlar. İşte sizin işte evli kadınlarla ilişki içerisinde olduğunuzu yazmışlar. Ben gerçekten kaldırtmaya çalıştım ama beni dinlemediler. Siz belki iletişime geçerseniz kaldırabilirsiniz diyorsunuz. Bir de bu özellikle akşam saatlerinde bunu atıyorlar. Yani insanların tam böyle yorgun hale geldiği, böyle kafa olarak dinlenmeye ihtiyaç olduğu, uykuyla işte uyanıklık arasında kaldığı zaman diliminde çok rahat bir şekilde bunu gerçekleştiriyorlar. Tam o zamanı seçiyorlar. Ben de diyorum ki aa nasıl bir mesajmış bu filan deyip tabii ki o korku ve panik içerisinde, hele bir de kafamda bazı şüpheler söz konusuysa o daha kötü oluyor. Direkt olarak o linke tıklıyorum. Sonra şikayeti görüntüleyebilmek için Instagram hesabınıza giriş yapın diyor.
Asıl zaten evet, olay o noktadan başlıyor.
Orada da o noktada başlıyor.
Bir de görsellere baktığınızda da birebir popüler bir şikayet sitesinin görselleri, fontları, yazı tipi, karakteri hepsi birebir profesyonelce seçilmiş açıkçası söylemek gerekirse. Ama siz tabii orada o şikayet sitesindeki şikayeti görmek için Instagram hesabınıza giriş yaptığınızda aslında herhangi bir şikayet görmüyorsunuz. Çünkü zaten öyle bir şey yok. Burada önemli olan o veri tabanına sizin kişisel bilgilerinizden aktarılması. Hatta daha sonra size diyor ki işte şimdi diyor telefonunuza gelen çift faktörlü doğrulama kodunu girin diyor. O zaten artık olayın kopuş noktası oluyor. Çift faktörlü doğrulama kodunu girdiğiniz an doğrudan hesabın kontrolü siber hırsızların eline geçmiş oluyor. Daha sonra siber hırsızlar paylaşımlarda bulunuyor. Nasıl paylaşımlarda bulunuyorlar? İşte kripto para kazandım.
Para kazandım. Evet.
İşte siz de kazanın. Arkadaş tavsiyesiyle işte Forex yatırım mevzuatına girdim. İşte 5 koydum, 25 kazandım. Siz de kazanmak istiyorsanız şu WhatsApp numarasıyla iletişime geçin. Ya da bana doğrudan mesajla ulaşın. Ben size aktarayım deniyor.
Hala yeteri kadar bir farkındalık yok ama onu da söyleyebiliriz.
Maalesef aslında siz az önce de söylediğiniz bu telif hakkı dolandırıcılığıyla ilgili ciddi bir farkındalık oluşmuştu artık. Bu mesajlara kanılmıyordu ama artık burada bir arkadaşınızdan geldiğini düşündüğünüz mesaj olduğu için arkadaşınızdan da çok yakın ilişki içerisindeyseniz ister istemez acaba mı deyip bir panik içerisine girebiliyorsunuz. Bazı kuşkularınız, şüpheleriniz varsa
O zaman uyarmış olalım, bir telefonla teyit edilsin en azından.
kesinlikle arkadaşınızla doğrudan bir iletişime geçebiliyorsanız, mesaj atabilme imkanınız var ise doğrudan telefonuna bununla yapın. Çünkü gerçekten bu tarz dönemlerde çok fazla artmaya başladı. İnsanları korku ve panik içerisine sürükleyerek, psikolojik baskı kurarak o mesaja tıklanması, o linke tıklanması isteniyor. Bu ama normal dediğim gibi bir linke tıklayarak oltalama gerçekleştirilmiyor burada baktığımız. O korku ve panik havası oluşturularak bu işlem gerçekleştiriliyor.
Psikolojik bir.
Psikolojik olarak baskı oluşturuyorlar. Kadınlar için de aynı durum söz konusu, erkekler için de aynı durum söz konusu. Burada aslında daha çok dikkat etmeleri gereken kişiler topluma mal olmuş isimler. Ya da profillerinde çok detaylı bilgiler veren isimler. Yani örnek verelim. Şimdi düşünün işte profiline bir ev kadını işte diyor ki evli ve iki çocuklu diyor mesela. Şimdi onu çok rahat bir şekilde korkutabilirsiniz. Zaten bir şekilde hani evli diyerek yani kendine gelebilecek özel mesaj üzerinden ya da farklı iletişim yollarından gelebilecek mesajların önünü tıkamaya çalışıyor. Yani aslında o da hassasiyeti biliyor profiline onu yazdığı için. Bu bir iletişim dili açısından baktığımızda bu şekilde değerlendiririz. İşte zaten özellikle çok daha fazla bilgi sunan ya da açık profilli insanları hedefliyorlar. Onlara ulaşabilmek çok daha kolay biliyorsunuz. Mesaj üzerinden de bu geldiğinde düşünün en yakın arkadaşınızdan bir mesaj geliyor.
Bir de özellikle geçmiş yazışmalarını kontrol ediyorlar, takip ediyorlar. Mesela diyelim kanki diye hitap ediyor. Karşı taraf öyle hitap ediyor.
Aynı üslupla devam ettiriyor.
Aynı üslupla hitap ediyor. Şimdi diyor ki evet bunu söylüyorsa bana diyor böyle olur. Yani mesela şimdi ben örnek vereyim işte bir arkadaşımla konuştuğumda sevgili dostum, arkadaşım vesaire dediğimde bana birisi dese ki bir anda mesela her zaman Murat diyen bir insan Murat Bey diye hitap etse o zaman derim ha bu olayda bir şey var. Ama işte Murat'ım, can arkadaşım, kardeşim diyelim bu şekilde hitap ediyorsa, yani birebir onunla konuştuğumuz iletişim dili ve üslupla benimle hitap ediyorsa, iletişime geçiyorsa o zaman tabii ister istemez inanıyorum, güveniyorum.
Ama sadece arkadaş kimliğiyle de değil, özellikle son bir iki haftadır hem ben yaşıyorum hem çevremden çok fazla duyuyorum. Hiç tanımadığımız insanlardan da ve farklı profillerde, farklı yaş gruplarında benzeri mesajlar geliyor. Hatta hazırsa arkadaşlarımız ekrana da verirse örnek olarak.
Evet, vallahi verirlerse çok güzel olur, çok sevinirim açıkçası. Hani en azından olayın nasıl meydana geldiğini görebilmeleri açısından, nasıl bir görselin geldiğini görebilmeleri açısından son derece önemli. Dediğim gibi popüler bir şikayet sitesi kullanılıyor. Logosu ve markası kullanılıyor. Aslında onunla hiçbir alakası yok. Sahte bir site tamamen oluşturulmuş. Bunun menşeine baktığınızda da yurt dışından olduğunu görüyoruz. Bir de bir site kapanıyor, başkası açılıyor. Yani aslına bakarsanız orada da şunu diyemem ben. Yani kesinlikle sizin başınıza gelmez diyemem. Anlık zaafları çok rahat ve kolay bir şekilde kullanabiliyorlar. Ben dolayısıyla buradan değerli izleyicilerimize sesleneyim. Yani benim başıma gelmez. Benim 20 takipçim var, 100 arkadaşım var. Bana ne olur demesinler.
Hiç fark etmiyor.
Gerçekten fark etmiyor. Çünkü sizin üzerinizden başkalarını çok rahat bir şekilde dolandırabiliyorlar. Sizin adınıza paylaşım yapıyorlar. Sizin adınıza o linki gönderiyorlar, mesaj gönderiyorlar. Burada hesabı ele geçirilen değerli izleyicilerimize de aslında birkaç belki uyarı yapmamız gerekir.
Sonraki süreçte ne yapılmalı?
Hesap, evet, bundan sonraki süreçte ne yapmaları gerekir onları aktaralım. Bir kere hesabınız ele geçirildiyse ve sizin üzerinizden bu tarz dolandırıcılık faaliyetleri, linkleri paylaşılıyorsa ya bu ben değilim deyip kenara geçmemeleri gerekir. Öncelikle Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmaları ve yarın öbür gün olabilecek zararlardan kendilerinin mesul olmadığını bildirecek bir dediğim gibi şikayet gerçekleştirmeleri gerekir. Hukuki olarak da bu son derece önemlidir. Çünkü ben şunu bilemem, karşımdaki kimdir nedir. Ben de sonuçta dilekçe vereceğim. Bana işte Ceylin Çağatay'dan gelen linki tıklayarak hesabımı ele geçirdi ya da dolandırıldım diyeceğim. Dolayısıyla sizle alakalı olmasa da yarın öbür gün hukuki adınıza, tarafınıza bir süreç başlatılmaması adına bu son derece önemli. Hesabı ele geçirilenlerin çok dikkat etmesi gereken birkaç husus var. Şimdi hesabınız ele geçiriliyor. Hemen ne yapıyorsunuz? İşte ne yapayım, ne edeyim, hesabımı kurtarayım vesaire. Bir ikinci panik de burada başlıyor. Zaten hesabınız ele geçirilmiş. İnternetten bu sefer işte hesap kurtarabilmek adına ne yapmak lazım? Bu sefer de ne oluyor? İşte bazı forumlarda işte çalınan hesaplar, Instagram hesapları geri alınır gibisinden böyle bazı mesajlar ya da reklamlarla karşı karşıya kalıyoruz. Sponsorlu reklamlarla karşı karşıya kalıyoruz. Siber hırsızlar hem hesabı ele geçirdikleri yetmiyor, Bir de sosyal medya ve arama motorlarına verdikleri sponsorlu reklamlar aracılığıyla da kişileri mağdur ediyorlar. Nasıl? Hesabı kimse tabii ki hesabının çalınmasını istemez ama kurtarabilmek adına da farklı yöntemler denemek istiyor. Bir çaba içerisine girmek istiyor. Bu sefer de internetten bir kişiyle tanışıyor. İşte kendini işte bilişim uzmanı, siber güvenlik uzmanı diye tanıtan kişiler var, reklam veren kişiler. Hiç merak etmeyin. Yarım saatte, bir saatte hesabınızı kurtaracağız diyor. İşte bunun için şu kadar para alacağız diyor. Ama işte onayın gerçekleşmesi adına kimliğinizi gönderin diyor. Şimdi kimlikler biliyorsunuz Ceylin Hanım bizim her şeyimiz.
Evet.
Kimliklerle birlikte her şey gerçekleştiriyor. Bir de diyor işte form dolduruyoruz. Hesabınızı geri almak için imzanıza ihtiyacımız var diyor. Bir de sizin imzanızı alıyor. Yani tamamen bir zincirleme dolandırıcılık faaliyetinin içerisine girmiş oluyorsun.
Bu sefer de aslında banka tarafına geçmiş oluyor konu.
Kesinlikle banka hesap bilgileriniz ya da sizin adınıza işte dediğim gibi kredi kartı alınabiliyor. Sizin adınıza işte dediğim gibi işlemler gerçekleştirebiliyor. Banka hesabı açılabiliyor. Dolayısıyla tamamen bir mağduriyet söz konusu oluyor. Dolayısıyla lütfen internette tanıştığınız, görüştüğünüz ya da kendini siber güvenlik uzmanı, bilişim uzmanı diye ifade eden kimselere güvenmemeniz gerekir. Doğrudan Instagram'la iletişime geçmeniz gerekir. security@mail.instagram.com e-posta adresine olayı anlatan hesabınızın kullanıcı adı, önceki e-posta bilgisi, çünkü biliyorsunuz hesabınızı ele geçirdikten sonra telefon bilgileriniz ve dediğim gibi e-posta bilgileriniz değiştiriliyor, iletişim bilgileriniz. Buradaki bir dakika çok önemli. Eğer siz hemen dolandırıldığınızı fark eder, e-postanızı kontrol eder ve e-postanıza gelen bu işlemi ben yapmadım, bu erişim bana ait değil dediğiniz an hesabınızı kurtarma şansınız %90'dır.
Bu kişi siz değilsiniz.
Ama üstünden zaman geçtikten sonra artık o linke tıklamanızın hiçbir anlamı söz konusu değildir. Burada özellikle dikkat edin. O bir dakika dolandırıldığınızın farkına vardığınız bir dakika son derece önemlidir. Bu maili attıktan sonra Instagram'da size bir geri dönüş meydana gelecektir. İşte sıfırlama noktasında size bir link gönderilecek.
Süreç başlıyor.
Süreç başlayacak. Orada bilgileriniz istenecek. İşte selfie çeken, elinizde kimliğinizin olduğu bir fotoğraf, video istenecek. Daha sonra kimlik bilgisi tespit edilirse, o fotoğraflarla uyuşursa sizin biyometrik verileriniz, bir sıfırlama linki verilecek. Ve daha sonra sizden işte telefonunuza gelen yedek onay kodu istenecek. Buna girdiğiniz an hesabınızı kurtarabilirsiniz. Bu hesabı kurtarmadan önce, hesabınız çalınmadan, ele geçirmeden önce alacağınız yedek kodlar hayati. Dolayısıyla şu an değerli izleyicilerimiz bu olaylar başına gelmeden 6 haneli yedek kodu alsınlar ve bir noktaya kaydetsinler. Bu yedek kod yarın öbür gün hesabınız ele geçirildiğinde kurtarma adına işte hesaba erişim sağlayamıyorum diyeceksiniz mesela. Çünkü burada işletim sistemleri değişik uygulamalar ortaya koymuş.
Yedek kodu nasıl alacaklarını da bir kez daha hatırlatalım.
Ha tabii aynen öyle. Burada gizlilik sekmesi altından tıklayarak Ondan sonra yedek kod al seçeneğine girecekler. Buradan dediğim gibi yedek kodu alacaklar. Çünkü hesabıma erişim sağlayamıyorum. Örnek verelim. Burada işletim sistemleri de farklı uygulamalar koymuş. Yani işte dediğim gibi Android işletim sistemleri ya da iOS işletim sistemlerinde de farklı uygulamalar söz konusu. İşte bu erişim sağlayamıyorum dediği an işte sizden o önceden aldığınız yedek kodu isteyecek. O zaman işte hesabı kurtarabiliyorsunuz. 6 haneli yedek kodu girdiğiniz an hesabınızı kurtarabiliyorsunuz.
Oldukça önemli.
O önemli. Yani bunu değerli izleyicilerimiz mutlaka bir kenara not etsinler. O yedek kodu hatta şimdi yayını izlerken alsınlar. Bana olmaz, benim başıma gelmez demesinler. Çünkü bu yalanla olduğu gibi e-postalar üzerinden de bunu gerçekleştirebiliyorlar. Sanki bir bakıyorsunuz gelen e-posta Instagram'ın logosu var, markası var, ibaresi var, alta adresini koymuşlar.
Evet. Daha önceki bir yayınımızda da konuşmuştuk onu.
Onu hatırlar mısınız? Aynen onu konuşmuştuk.
Evet.
Yani türlü türlü yalanlarla karşı karşıya kalıyoruz. Türlü türlü dolandırıcılık faaliyetleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Burada dijital bilinç, dijital okur yazarlık son derece önemli. Dolayısıyla bu bana gelmez, benim başıma gelmez demesin. Özellikle topluma mal olmuş ünlü isimler, medya mensupları, gazeteciler, sanatçılar, siyasetçiler, sporcular hedef noktasındalar. Neden? Çünkü çok fazla takipçileri var. Çok ciddi anlamda bir kitleleri var. Her yaş grubundan, her gelir grubundan, her eğitim grubundan kitleler var. Dolayısıyla onu paylaşarak aslında kullanıcıları tuzağa çekiyorlar. Zincirleme bir şekilde benden size, sizden ona derken bir anda aslında hesapların tümünün domino efekti, domino taşı etkisi gibi ele geçirdiğini görüyoruz. Bu dönemde çok çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü sanal ortamda vakit geçirdikçe, vakit geçirme süremiz arttıkça dolandırıcıların da bu mecrayı, sosyal medyayı birincil hedefe aldıkları ve buradan dolandırıcılık faaliyetlerini gerçekleştirdiklerini ifade edebilmek mümkün. Eskiden işte hatırlarsınız yan kesicilik, kapkaç, gasp vardı çok ciddi oranda. Şimdi de sanal ortamda işte sanal yan kesicilik, sanal kapkaççılık ortaya çıkmaya başladı. Bunları da
Bu yayınla birlikte biz de izleyicilerimizi uyarmış olalım.
kesinlikle çok çok da hani detaylı konuştuk. Artık hani bu yayının ilgililere ulaştığından sonra dolandırıcılarla karşı karşıya kalacaklarını ya da dolandırılma olayıyla karşı karşıya kalacaklarını açıkçası düşünmüyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek?
Aslında süremizin sonuna yaklaşıyoruz ama bitirmeden birazcık 5G'ye de değinelim istiyorum.
Tabii, tabii.
Neler getirecek?
Tabii şimdi Türkiye adına öyle olumlu bir adım bir kere. İstanbul Havalimanı'nda biliyorsunuz tanıtımları gerçekleştirilmişti. Aslında hücresel veri akışının hızlanması anlamına geliyor. Nesnelerin interneti dediğimiz teknolojiyle tanışacağız. Düşünün, Akıllı cihazlar birbirini görecek, birbiriyle iletişime geçebilecek. Yani düşünebiliyorsunuz, telefonunuz üzerinden her türlü işlemi gerçekleştirebileceksiniz. Klimanızı açabileceksiniz, suyunuzu açabileceksiniz. İşte bu akıllı ev sistemlerinin çok çok ötesinde bir yapıyla karşı karşıya kalacağız. Biliyorsunuz son dönemlerde işte şuraya gidiyorum çekmiyor, telefonumla iletişim kuramıyorum vesaire işte ya da işte dediğim gibi hücresel veri kullanılmıyor diyordu. Fiziksel kapsama alanı genişleyeceği için çok hızlı bir şekilde veri aktarımı sağlanacak. Kapsama alanı sorunu ortadan kalkmış olacak. Bu da ciddi anlamda bir avantaj sağlayacak. Maliyetlerin düşmesi söz konusu olacak. Teknolojinin gelişmesi, 5G teknolojisinin Türkiye'nin her noktasında kullanılmasıyla birlikte maliyetlerin düşmesi söz konusu olacak. 5G pil ve batarya ömründen de tasarruf sağlamış olacak. Bu da çok önemli. Biliyorsunuz hücresel veriyi açtığımızda hemen bir bakıyorsunuz yani çok ciddi anlamda bir güç kullandığından ötürü işte yarı yarıya batarya ömrü ve pil süresi azalmış oluyordu. Bu da ciddi bir kazanım sağlayacak bizlere bu açıdan da baktığınızda. Yayıncılık açısından da ciddi avantajlar söz konusu olacak. Çünkü artık hücresel veri aracılığıyla dijital yayın platformları gelişim gösterecek. İnsanlar artık tamamen buradan iletişime geçecek. Metaverse dediğimiz teknolojinin 5G teknolojisiyle birlikte hayatta canlanacağı ve ciddi anlamda kullanıcı sayısının artacağını ifade edebilmek mümkün. Çünkü ciddi bir veri aktarım hızına ihtiyaç vardı Metaverse'de sanal gerçeklik evrenlerine girebilmek, oradaki ekipmanları kullanabilmek adına.
İletişim yeni bir boyut kazanacak diyebiliriz.
Kesinlikle yeni bir boyut kazanacak. Bakalım tabii gelecekte bizleri neler bekliyor olacak ama ne kadar fazla iletişim o kadar fazla da tabii ki sanal ortamda risk ve tabii ki evet ve dikkat gerektiriyor.
Ve dikkat gerektiriyor.
O yüzden teknolojiyi kullanalım derken de tabii ki riskleri göz ardı etmemek son derece önemli diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Davet ettiğiniz için ne zaman isterseniz buradayız efendim. Çok sağ olun, var olun. Şimdiden sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum değerli Medya Tava izleyicilerine.
Teşekkürler.
Tamam.
Doçent Doktor Ali Murat Kırık konuğumuz oldu. Gündem programının sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.